Arkadaşlar dedi, Türklere çok zor anlıyor, anlamıyorlar. Bunu anlatmak zorunda kalıyorum dedi. Şehit dedi, fiil olarak şahit olmak değil dedi. Ne dedik hocam? İşin içinde olmak dedi. Bir fiil işin içinde olmak, mevcut bulunmak, hazır olmak, nüfuz etmek, iştirak etmek manalarına geliyormuş. Biz çok şaşırdık. Örnek verir misiniz dedik. Şunu dedi. Mesela bir trafik kazası var dedi. Trafik kazasına yaşamayıp da dışarıdan gözlemleyen şahit oluyor. Hani mahkemede de falan şahit oluyor. Fakat yaşayan şehit oluyor. Yani öldü anlamında değil. Bizatihi o kazayı yaşayanlar şehide fiiliyle ifade ediliyor. Dolayısıyla olayı yaşayanlar da şehit oluyor. Bu bizim bildiğimiz manalardan farklıydı. Bu hadis kısmını araştırdım. Namık Hoca istifadesi oldu. İstifade ettim ondan. Allah razı olsun. Bir hadis söyledi. Şehedna meal Resulullah diyordu mesela bir hadiste. Bu Arapça bilenlerin ilgisini çekmiştir. Ne demek? Yani biz Resulullah'la şahit olduk, izledik değil. Biz Resulullah'la beraberdik manasına geliyor. Bakın değişik bir mana. İşin içinde olmak, beraber olmak manasına geliyor. Bir hadis daha var. Kim ki cenaze namazına iştirak ederse, katılırsa gibi Türkçe manası var. Orada da men şehide salatül cenaze diyor orada. Kim şahit olursa değil bakın. Kim iştirak ederse, yani işin içinde bulunmak manasına geliyor. Şimdi bunun ne faydası var? Yani bir anda şehide geç kelimesinin geçtiği bütün kelimeleri düşündüğümüzde mana çok değişiyor. Özellikle de tabii bunu Esmail Hüsna mantığından anlatıyoruz. O zaman Şehit esması sadece her şeyi gözlemleyen, gözetleyen değil, aynı zamanda her şeye nüfuz etme durumunu da anlatıyor. Yani Allahu Teala hani deniyor ya her yerde ve her şeyde hazır ve nazır diye. Buna götürüyor. Tabii ki burada şahitlik de var. Yani bulunuyor ve de gözlemliyor. Bu çok ufuk açıcı bir şey.